Merhaba arkadaşlar, az önce yeni bir video atmıştım. Orada hançerlerim vardı arkadaşlar. Şimdi az önce aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ikili hançeri birleştirip üç parçadan oluşan arkadaşlar frisbee yaptım. Frisbee bilmiyorsanız tabi bisküvi falan sanacaksınız siz. Arkadaşlar frisbee bu. Frisbee falan öyle bir şey bilmiyorum. Cahil falan demeyin arkadaşlar, böyle ustaların elinde bulunuyormuş arkadaşlar. Normal insanların eline uymuyor ama ee, ben uydurmaya çalışacağım. Size de söylerim arkadaşlar nasıl yaptığımı. Bakın arkadaşlar, şöyle üç parça var arkadaşlar. iki tane böyle hançer veya diş bilmiyorum. Şöyle iki tane hançer veya diş. Bir de şundan arkadaşlar. Öyle. Bu kadar. üç parça kolay. Arkadaşlar bunu buraya takıyorsunuz. Bunu da ters olarak takıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Böyle. Arkadaşlar bu kısa bir tanıtımdı. Ee, ben bunun adını Yoya koydum arkadaşlar. Çok saçma da Yoya koydum. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bana böyle geldi. Şöyle. Oo. Bu dişlerin küçükleri var. Bakın arkadaşlar, bunlar sekiz tane daha var. sekiz tane daha var arkadaşlar bu şu küçüklerden. Bunlar, aa, burada bir tane daha var. Üç tane. Dürbün de var arkadaşlar. Şöyle. Şu dişleri göstermiyorum. Bakın burada telsiz var. Araçta. Dürbün var. Arkadaşlar siz ne dersiniz bilmiyorum ama ben buna su tabancası diyorum arkadaşlar. Bakın su tabancası var. Arkadaşlar az önce tanıttığım balta var. Daha Uzi var taramalı. Şöyle daha tabancalar var arkadaşlar. He arkadaşlar bir de ninja kılıcı var. Şöyle. E arkadaşlar bunlar gerçek Lego değil ama ben öyle gibi hissediyorum. Yani öyleler. Lazer silahları var arkadaşlar. Bunları siz e, şey sanacaksınız şimdi. Böyle e, boş verin arkadaşlar. Bunlar lazer silahı. Sonra daha da yok herhalde. Bir de robot var. Robot <laughs> robot göstermeye gerek yok. İşte arkadaşlar böyle. Böyle saplarsınız şak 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 diye. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.